Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okuldan müdür yardımcısı silme işlemi yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl, nereden yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ayrılan veya okulu başka yere tayini çıkan müdür yardımcısının MEBBİS'teki görevlendirmesi sizin okulda gözüküyorsa müdür yardımcısını sildirmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken İlçe Milli Eğitim Bakanlığı'na arayıp okul müdür yardımcısı kimse onu MEBBİS'te tanıtmaları gerekiyor. Yani e-okul üzerinden bu işlem yapılamıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü MEBBİS üzerinden müdür yardımcısını değiştirme, silme işlemini gerçekleştirmesi gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.